Merhaba çocuklar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Biz şimdi bugün İdil'le bir oyun oynayacağız.
Bu, ben bunları üfleyip buna bu oyuncak üfleyip bu bunu deneyeceğim.
Onun için bir... Heh. Evet ama ilk önce üfleyeceğin oyuncağı yapmamız lazım değil mi anneciğim?
Bu da onun oyuncağı var.
Evet. Buraya biz bir tane kurbağa kafası çizdik.
Bakın, bakın.
Ah! <laughs> Evet. Ama ilk önce kurbağa kafamızı tamamlamamız lazım değil mi anneciğim?
Gözleri burada.
Evet, gözleri var. Biz ağız ya buraya çizdik ama henüz boyamadık, sizinle beraber yapalım diye. Değil mi anne?
Evet.
Şimdi kurbağamızın ağzını boyayacağız çocuklar ilk önce. Kırmızıya boyayalım dedik ağzını. İdil'le öyle düşündük.
Bu siyahı açayım mı?
Siyahı da dur, ilk önce bunu boyayalım. Öyle açalım.
Bakacağım anne.
Bak anneciğim, böyle boyuyoruz bak.
<laughs>
<laughs> Kırmızı ağızlı olacak. Dur şöyle hemen hızlı hızlı boyayalım. Sen de o siyahı bana aç, olur mu?
Hı hı.
Siyahla da kenarlarını çizeriz.
Açtım.
Açtın mı?
Hı hı.
Tamamladın mı? Bak şimdi burasını böyle devamını boyuyoruz çocuklar.
Açtım. Ben yapabilir miyim? Ben yapabilir miyim?
Bunu anneciğim çizmem lazım benim kenarlarını. O yüzden bu seferlik ben yapayım, olur mu?
Böyle uzun yılan gibi mi yapacağız?
Yok, sadece kurbağanın ağzının kenarlarını çizeceğim.
Sadece o mu?
Evet.
Ben yapabilir miyim?
Sen bana bu kırmızının kapağını kapat. Öyle yapalım, olur mu? Bunun kapağını kapatır mısın?
Hı.
Ben de orada bunu çizeyim. Kurbağamızın ağzını çizelim. Şöyle belirginleştirelim. Böyle. Şuradan tamamlayayım hemen ben.
Kapat kap. Ay, korkacağım.
Harikasın anneciğim. Ah! <laughs> Sence devirebilecek misin? Bunu da kapatabilir misin bana anneciğim?
Hemen şimdi.
Şimdi kurbağamıza böyle oynar gözlerimiz var çocuklar. Onları da yapıştıracağız. Değil mi anne?
Anne ben denemeye başladım bile.
Evet, sen eğlenmeye başladın bile. Hemen kurbağamızın gözlerini yapıştıralım.
Ay yapıştı yapıştı ya.
Böyle silikon sıkıyoruz.
Yapıştı anne.
Evet. Şöyle birisini buraya.
Ben yapacağım onu. Ben takacağım.
Anneciğim silikon biraz sıcak silikonu.
Hayır sen yapıştır ben takayım.
Bu nasıl olacak anneciğim?
Burada.
Düdüğünü sen takarsın, olur mu?
Hı hı.
Bunu da buraya takıyoruz. Böyle. Aa İdil bak. Çok güzel oldu. Hadi gel şimdi bana yardım et, beraber takalım bunu. Buradan geçiriyorduk değil mi?
Hı hı.
Harika. Bence çok güzel oldu sence?
Çok.
Hadi şimdi üfle bakalım, bir görelim. Şimdi oynamıyoruz daha. <laughs> Düdüğümüz güzel oldu mu sence?
Evet.
Evet, böyle yılanlar, daha doğrusu solucanlar yaptık çocuklar. Bunları da bu şekilde kestik. Değil mi anne? Şimdi bunları nasıl boya, boyadık biz seninle beraber?
Buralardan siyahla geçtik böyle. Kenarlarını siyah boyadık.
Ama bunu annem yaptı, ben yapmadım.
Evet, İdil bana yardım etti, boyaları verdi. Ben de yaptım.
Ay çıktı.
Değil mi anne?
Evet.
Bu şekilde yaptık.
Çıktı.
Tamam, takarız şimdi tekrar anneciğim, sorun değil.
Ben takacağım.
Tamam, sen tak. Takabildin mi?
Böyle.
Oldu mu?
Evet. Oldu.
Oo. Dene bakalım şimdi daha.
Hmm.
<laughs> Düdüğünden tut anne.
Hmm.
Böyle kenarlarını belirginleştirdik ilk önce. Sonra yuvarlak halkalar yaptık solucanımıza. Bu şekilde.
Böyle miydi?
Aa, öyle değil anneciğim. Şöyle bak. Bir dakika. Hı. Burasından tutarsan eğer. Şuradan tut. Tamam. Şimdi solucanımızın gözlerini çizelim. Bir de kırmızıyla ağzını çizelim.
Ben çizeceğim aslında.
Gel tut elim, beraber yapalım. Tut. Hoppa. Çok güzel oldu.
Hem bakın.
Bakın çocuklar, bir tane solucanımız daha bitti.
Ama bu da tam orada.
Evet. Şimdi böyle hazır olan şeyimizin içinden kürdanı geçiriyoruz. Şu şekilde.
Bakın.
Evet.
Bakın kurbağaya.
<laughs> Altına silikonumuzu sıkıyoruz.
Anne sen bunu bu aslında bıçağa kadar değil mi?
Heh. Evet. Solucanımızı da yapıştırdık mı buraya? Oyuncağımız olmuş olacak mıydı? Ha?
Evet.
Tamam olacak mı?
Ee,
Şunu da şöyle şuraya yapıştıralım. Hı.
ay daha silikon.
Evet, her yere dağıldı. Şimdi onları toplayacağım ben.
Ama silikon değil aslında, bu yapıştırıcı.
Heh, silikon yapıştırıcı. Bu da bir yapıştırıcı. Değil mi anne?
Ama değişik.
Tatam. Oldu mu?
Evet.
Heh. Şimdi malzemelerimizi çekelim mi? Oynamak için heyecanlı mısın?
Evet.
Malzemelerimizi topluyoruz. Solucanlarımızı yerleştiriyoruz.
Başlıyorum.
Bir dakika. Dur şimdi bunun olduğuna emin olalım. Burasından tutuyorsun, arka tarafından.
Böyle mi?
Evet. Dur şimdi başlamıyoruz. Hazır mısın?
Evet.
Hepsini düşüreceksin, söz mü? Dur şöyle yaklaştırayım ben sana.
Evet. Ama tek tek tek.
Tek tek tabii ki. Böyle bir sürü rengarenk solucanlarımız oldu değil mi anneciğim?
Evet. Ama gerçek değil.
Hazır mısın? Tabii ki gerçek değil. Kartondan onlar.
Kartondan değil.
Neyden?
Kağıt.
Hayır, onlar renkli kağıtlar başka. Bunları kartondan yaptık anneciğim, renkli kartonlardan. Tamam mı? Harikasın. Hadi başlıyoruz o zaman.
Ben iki.
Bir, iki, üç. Başla bakalım. Hop. <laughs> Yana doğru. Evet, hadi şimdi üfle üfle. <laughs> Bir daha, bir daha. <laughs> Değmedi Hadi. <laughs>
Hı.
Başkasını dene, diğerlerini dene. Hop.
Bu, bu şakacı.
<laughs> Bu şakacı, öbürküleri dene. Hayır, üstlerine doğru yap, üstlerine doğru. Hı hı. Hoppa. <laughs> Devir devir. Hepsini birden yap annem. Tek tek devirmene gerek yok. Bir daha yap. Hop. <laughs> Hoppa. Kaptı birini İdil. <laughs> Tamam hadi onu ver bana.
Yedim, yedim.
Bunu yedi evet. Hadi şimdi sıra diğerlerinde.
<laughs> Yedim ya.
<laughs> Aha, yedi kurbağa onu.
Yedim.
Evet. Hadi şimdi bunlarda sıra. Hadi devir bakalım. Hoppa. Bir daha. Hop. Aferin sana ya. Devrildiler. Hadi şimdi bunlar da.
Anne bu da şakacı.
Evet. Yeşil olan da devrildi.
Anne devir.
Bunu da alıyoruz. Şimdi şunları çekelim böyle. Ha. <laughs> Hop. <laughs> Devrildi. Harika.
Yedim.
Turuncuyu da yedi. Turuncu da gidiyor. Şimdi sıra hanginde? Aha İdil moru kaptın.
Yedim.
<laughs> Moru da yedi. Kurbağa, ah kurbağa, moru da yedi.
Ben yedim.
Evet, onu da aldık. Şimdi son iki. Bakalım mavi mi ilk önce, sarı mı? Bekliyoruz. Hop. Hangisi? <laughs> Maviyi kaptık annem. Evet, mavi de kurbağanın kumbişine gitti. Biz gidiyoruz. Ve son olarak sarı.
Şey arkadaşını kurtarmak istiyor ama onu da yiyeceğim.
Evet. Evet, bakalım arkadaşlarını kurtarabilecek mi? İdil onu yiyecek mi? Hep beraber bakıyoruz. Hop. <laughs> Dur. Hop. Üstüne doğru yap biraz. Üstüne doğru. Üzerine doğru. Dur şöyle düzeltelim. Hoppa. Gitti.
Bu ben gitmedim.
<laughs> Olmadı mı? Oh. <laughs> Dur şöyle çevirelim. Oh, gitti.
<laughs> Ama gitmedi, gitmedi.
Oldu bence. Bak düştü aşağıya anneciğim.
A düşmedi.
Düştü bak.
Anneyi böyle alacağım, yiyeceğim.
Tamam, geri alalım o zaman. Geriye alalım o zaman. Tamam. <laughs> Ama bu kaçmak istiyor galiba İdil.
Hmm.
Baksana hep kaçıyor anne. Dur. <laughs> Bir saniye şunu düzeltelim şöyle.
Bu da bitecek.
Hadi şimdi.
Bir, iki, üç, dört.
<laughs> Hoppa, tamam. Harika oldu.
Gitti.
Karnısına gitti. Karnına gitti.
Aa, kurbağa çok tombiş oldu. Hepsini yedi İdil, baksana. Tombiş kurbağa seni.
<laughs>
<laughs> Baksana.
Hmm, anne kurbağa yemedim, ben yedim.
Kurbağa yiyormuş gibi yaptın. Sen yedin öyle mi? O zaman sen kocaman olacaksın. Hadi bay bay de bakalım arkadaşlara.
Bye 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 bye. Kanalıma abone olmayı ve tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın çocuklar.